Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yeşil peynirli gözleme yapacağız. Evin içinde yapacak olduğumuz için bunu tavada yapmayı düşünüyorum. Yeşil peynirimizin içine kakırdak kattık. Soğan ilave edeceğiz. Biraz da maydanoz ilave ediyoruz. Kakırdak biraz yağlı olduğu için maydanozun yağ almasını düşünüyorum. Evet, içimizi hazırladık. İçimizi karıştırıyoruz ve dinlenmeye alıyoruz özleşmesi için. Kakırdak çoğu yerde bilmezler. Kakırdak kuyruk ve et yağından oluşumudur. Tezgahımızı temizliyoruz.
Hamurumuzda su, un, tuz. Başka bir şey kullanmıyoruz. İçimizi yerleştirip kapatıyoruz. Evet, içlerimizi yerleştiriverdik. Şimdi pişirme aşamasına geçeceğiz. Evet, gözlemelerimizi pişirmeye koyduk arkadaşlar. Çok ateşimizde tereyağımızı hazırlıyoruz. Bunu bol tereyağı süreceğiz. Evet, altımızı kontrol ediyoruz. Evet arkadaşlar, altın üstünü iyi kızartıyoruz. Kenarları zor kızardığı için kenarlarını bükebiliriz. Oh, nar gibi kızardı arkadaşlar. Evet, gözlemelerimiz hazır. Tereyağımızı bol sürüyoruz. Bol tereyağı kullanıyoruz.
Gözlememiz hazır arkadaşlar. Afiyet olsun.